Evet arkadaşlar, onuncu sınıf coğrafya dersimizde iç kuvvetlerden volkanizma konusunda kalmıştık arkadaşlar. Şimdi volkanizmaya bakalım. Mantonun yerin arkadaşlar yer kabuğunun iç kısmında, yani yerin derinliklerinde sokulmasıyla yeryüzüne çıkması olayına biz volkanizma diyoruz arkadaşlar. Volkanizma. Şimdi magma bu yerin zayıf ve dirençsiz kısımlarından tektonik kırılmalar sonucu ne yapıyor? Fışkırarak yüzeye çıkıyor arkadaşlar. İşte bu olay sonucunda e, eğer iç kısımda bu magma soğursa arkadaşlar derinlik volkanizması, dış kısma çıkarsa yüzey volkanizması diyoruz biz buna. Bir daha söylüyorum. Ee, eğer bu magma iç kısımda soğur ise derinlik volkanizması, dış kısımda soğur ise yüzey volkanizması. Derinlik volkanizması batolit, lakolit, dike, sil. Bunlar arkadaşlar derinlik volkanizması olarak geçiyor. Yani yerin iç kısmında. Arkadaşlar dedik ki bu yerin iç kısmında oluyorsa derinlik volkanizması. Derinlik volkanizması sonucu batolit, işte lakolit, dike, sil, bunlar derinlik volkanizması. Dış kuvvetlerin üstteki tabakalar aşındırma sonucunda da bunlar ne yapıyor? Yüzeye çıkabiliyor arkadaşlar. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar yerin içinde bulunan magmanın çatlaklardan yerine çıkmasıyla volkanik püskürme meydana geliyor. Bak gördüğümüz gibi volkanik püskürme meydana geliyor. İşte bu çıkan e, magmaya biz lav diyoruz arkadaşlar. Biz lav diyoruz. Lavlar volkan konisinin yamaçlarından aşağı doğru akıyor. Bak gördüğümüz gibi. İşte volkan patlama sonucunda kül ve gaz bulutları gökyüzüne ne yapıyor? E, kaplıyor. Hatta İzlanda'da Eyjafjallajökull diye bir yanardağ patlıyor ve birçok ülkede uçak seferleri duruyor. Aynı şekilde Türkiye'de de uçak seferleri durmuştu. İşte arkadaşlar volkanlar bu e, patlama sonucunda birçok şeyler ortaya çıkartıyor. E, hatta şunu söyleyeyim, adalar meydana getiriyor arkadaşlar. Adalar meydana getiriyor. E, sorularda şöyle geliyor. E, aktif volkanların bulunduğu yerler tehlikeli olmasına rağmen nüfusun yoğun olduğu yerlerdir. Sebebi verimli arazilerden dolayı. Şimdi bakalım arkadaşlar şöyle bir nasıl patlıyor. Bakın arkadaşlar. Bu gaz ve toz bulutları birçok kişiyi zehirleyebiliyor.
Hatta küresel ısınmaya neden olan doğal olay volkan patlamasıdır. Bir yerde arkadaşlar patlama oluyor, yedi yıl orası güneş görmüyor. Karanlık gündüzler meydana geliyor. Evet, bakın. Hatta şu ağız kısmına krater deniyor. Yanardağın ağız kısmına krater. Bir daha patladığı zaman daha da genişlerse buna da kaldera adı veriliyor. Bakın lavları görüyoruz. Magmadan gelen lavlar arkadaşlar. Yerin derinliklerinden gelene biz ne diyorduk? Derinlik volkanizması, batolit, lakolit, dayk ve sil diyorduk arkadaşlar. Bakın adeta dağ yanıyor. İtalya'da Vezüv yanardağı patlıyor ve de oradaki kayın günümüze kadar taşlaşmış bir şekilde gelmiştir arkadaşlar. Pompei diye arkadaşlar, eğer sizler de internette bakarsanız, hatta filmi de var, İzlemenizi tavsiye ederim Pompei diye. Görüyoruz değil mi? Lavlar adeta fışkırarak akıyor. Evet arkadaşlar. Gördüğümüz gibi yanardağ, değil mi? Yerin derinliklerinden gelen, magmadan gelen arkadaşlar lavlar fışkırarak akıyor. Volkanlardan çıkan bu malzemeler arkadaşlar boyutları bir santimden küçük ise biz buna volkan külü diyoruz. Eğer bir santimden büyük ise lapilli diyoruz. Ee, lapilli. Volkan çöpü de diyebiliriz. Daha büyük olanlara ise arkadaşlar gördüğümüz gibi volkan bombası diyoruz. Volkan bombası.
Yanardağın tepe kısmındaki o çukurluğa biz krater diyoruz. Şurası. Burasına biz krater diyoruz. Volkanın bu tepe kısmının çökmesiyle ya da patlayarak parçalanmasıyla bu ağız kısmı daha da genişlerse buna da biz kaldera diyoruz arkadaşlar. Kaldera diyoruz. Şimdi dünyamız gaz ve toz bulutlarından oluşmuştur. Şimdi tozunu anladık da dünyanın bir de nesi var? Gazı var. İşte yanardağ yanlardan gaz kaçırmasına da biz maar diyoruz arkadaşlar. Volkanik alanlarda kabuk tabakasına sıkışan gazların üstündeki e, kütleyi patlatması ya da parçalanması olayını arkadaşlar biz maar adı veriyoruz arkadaşlar. Yani yanardan yanlardan gaz kaçırması. Maar da suyla dolarsa maar gölü oluyor. Mesela krater suyla dolarsa krater gölü oluyor. Kaldera suyla dolarsa kaldera gölü oluyor. Evet. Şu soruya bakalım. Diyor ki aşağıdaki yer şekillerinin hangisinin oluşmasında volkanizmanın doğrudan ya da dolaylı etkisi görülmez diyor. Maar, krater, kaldera, peri bacaları ama lapya arkadaşlar karstik bir kayaçtır. Yanardağ ile alakası yok arkadaşlar. Şimdi volkanların püskürttüğü malzemelerden çıkan lavların akış özelliğine göre çeşitli volkan arkadaşlar çeşitler ortaya çıkmıştır. Bunlardan kül ya da piroklastik volkanlar. Volkanizma sırasında yeryüzünde püsküren volkan külü, volkan kumu, işte lapilli, volkan bombası gibi bu küçük boyuttaki katı maddelerin volkan bacasının çevresinin üst üste yığılmasıyla oluşur. Biz de bunu arkadaşlar koni biçimli, bak koni biçimli volkan diyoruz. Bir de kalkan şeklinde olanı var. Akıcı lavların bir bacadan çıkarak birikme sonucunda oluşan geniş tabanlı, kubbemsi, yani akmış zaten belli, görünüşe sahip volkanlardır. Güneydoğu Anadolu bölgesindeki Karacadağ bu şekildedir. İki tane Karacadağ var. Birisi İç Anadolu'da, birisi Güneydoğu Anadolu'da. İkisi de volkanik dağdır. Evet, şimdi gelelim tabakalı. Tabakalı da üst üste zaten. Magmadaki değişik dönemlerde yüksel, arkadaşlar yükselen, fazla akıcı olmayan farklı karakterdeki malzemelerin birikmesiyle oluştur. Türkiye'nin en yüksek dağı Ağrı Dağı. Bu şekilde oluşmuştur. Tabakalı üst üste birikmesiyle oluşuyor. Evet, aşağıdaki doğal sistemlere ait bazı unsurlar verilmiştir. Yukarıda verilenlerden hangilerinin yeryüzünde dağılış haritasında birbirleriyle benzerlik gösterdiği söylenebilir diyor. Şimdi volkan sınırları Ee, bakalım volkan sınırları diyor. Levha sınırları. Karstik süreçler Akdeniz'de fazlaydı. Volkanik alanlar, levha ile volkanik alanlar birbirinin olduğu yerlerde görülür iç kuvvet. Ormanlık bölgeler, sıcak su. Sıcak su arkadaşlar yine şunu söyleyeyim. Sıcak su, e, volkanik alanlar ve levha sınırları bunlar birbirleriyle bağlantılı. Bunu e, mesela levha sınırlarını görürsek kesinlikle volkanik alanlar vardır. Ya da orada kesinlikle sıcak su vardır arkadaşlar. Cevap Edirne. Şimdi şöyle baktığımız zaman arkadaşlar dünyada en çok böyle depremin olduğu yerler şöyle biz kabaca şöyle yapalım. Şöyle kabaca H diyoruz arkadaşlar. Buralarda genelde e, hatta bu büyük okyanusun etrafında yanardağlar, işte aktif volkanlar değil mi? Yanardağlar, sonra depremler fazla olduğu için biz buraya arkadaşlar ateş çemberi, Pasifik ateş çemberi diyor idik arkadaşlar. Şimdi diyor ki yeryüzünde volkanların ve volkanik arazilerin dağılışı genel olarak levha sınırları ve fay hatlarıyla paralellik gösteriyor. Dolayısıyla da buralarda arkadaşlar büyük okyanus kıyıları e, volkanizmanın yoğun olduğu yerlerdir. İşte Endonezya, Malezya, Japonya, Filipinler. Buralarda da arkadaşlar yine en çok depremin, en çok volkanın olduğu yerler. Evet, şöyle bir derinlik volkanizmasını arkadaşlar söylemiştik. Derinlik volkanizmaları hangileriydi? Ee, batolit, lakolit, dayk, sil. Bunlar arkadaşlar yani bir, dört, beş, altı bunlar derinlik volkanizması. Yüzey volkanizması ise arkadaşlar kaldera, krater, lapilli, maar, volkan konisi bunlar da yüzey volkanizması. Evet. Şöyle bir sorumuz var. Diyor ki yukarıda verilen ülkelerden aktif volkanizmanın görüldüğü ülkeler. Bu arada Türkiye'de aktif volkan yoktur arkadaşlar. Filipinler'de arkadaşlar en çok aktif volkanların olduğu yer Filipinler. Sonra İtalya, özellikle de dedik ki e, Pompei orada önemli. Japonya Vezüv yanardağı arkadaşlar. Yeni Zelanda, A B D, sonra Şili, e, A B D pardon arkadaşlar. Evet, biraz Şili'nin belli bir alanında da var. Ve İzlanda'da arkadaşlar yanardağın aktif volkanların bulunduğu yerler arkadaşlar. Evet, şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Yer kabuğu arkadaşlar çeşitli nedenlerden dolayı e, titreşim yapar. İşte biz bu olayda deprem diyoruz. Yani iç kuvvetlerden diğer bir ismi de deprem. Depremin diğer bir ismi seizma arkadaşlar. Depremin diğer bir ismi seizma. Yer kabuğunun çeşitli nedenlerden biriken enerjinin titreşimler şeklinde çıkmasına biz deprem diyoruz. Arkadaşlar üç çeşit deprem var. Göçme deprem. Bakın şu alan göçmüş, aşağı doğru inmiş. Göçerken de ne yapıyor? Bir sarsıntı oluşturuyor. İşte biz buna göçme deprem diyoruz. Yer altındaki mağaraların, maden ocaklarındaki galerilerin, işte mağaraların birleşmesiyle galeri diyorduk ya, karstik arazilerde erime sonucunda oluşan boşlukların tavan bloğunda, tavanın çökmesiyle, değil mi? Tavanın çökmesiyle oluşur. Etki alanları dardır. Sadece şu bölgeye etkiler. Volkanik depremler, volkanik patlamalar sırasında sarsıntı meydana geliyor. İşte arkadaşlar bu depremler, e, depremin şiddeti volkanizmanın büyüklüğüne ve süresine göre değişiyor. Volkanik depremlerin etki alanı dar. Volkan patladı, sadece o bölgeyi sarsıntı hale getirir. Diyor ki Türkiye'de volkanik depremlerin görülmemesi. Yani Türkiye'de ne yok demiştik? Aktif volkan yok arkadaşlar. Türkiye'de aktif volkan yok. Yani C şıkkı arkadaşlar. Türkiye'de volkanların görül, e, günümüzde aktif olmaması. Mesela Erciyes Dağı, Erciyes Dağı arkadaşlar bir yanardağdır. Ama sönmüş bir yanardağ. Şimdi gelelim asıl depremlere. Levhaların hareketlerine bağlı olarak yer kabuğunun derinliklerinde meydana gelen basınçlar, gerilmeler ve kırılmalar sonucunda oluşuyor. İşte arkadaşlar fay hatları dediğimiz bu olay bu çerçevede meydana gelir. Dünyadaki depremlerin büyük bir kısmı tektonik kökenlidir. Biz buna tektonik hareketler bunlar diyoruz. Neymiş? Tektonik hareketler bunlar. Etki alanı çok geniş bunların. En arkadaşlar şiddetli ve yıkıcı depremler tektonik depremler. Bakın etki alanına bakın. Şuradan değil mi? Ee, trenin arkadaşlar bakın gittiği bölgenin yolunu bile değiştirmiş. Ray hattını değil mi? Bakın. İşte bir arkadaşlar tektonik depremin değil mi? Yıkımını görüyoruz biz.
Evet. Şimdi arkadaşlar tektonik depremden devam ediyoruz. Depremin arkadaşlar gerçekleştiği ve yer altındaki noktaya biz iç merkez diyoruz. Suyun içerisine bir tane taş attığımız zaman ne yapıyor? Dalga dalga gidiyor bakın. Aynı şekilde dalga dalga gidiyor. İç merkez. Yani hiposantr. Bu iç merkeze en yakın olan yeryüzündeki merkeze ise arkadaşlar dış merkez, episantr diyoruz. İşte hiposantr depremin başladığı yer olarak kabul edilen noktadır. Episantr ise arkadaşlar yeryüzünde depremin şiddetine en fazla, şiddetinin en fazla hissedildiği yer arkadaşlar. Bakın deprem e, merkeze yakın olan yer şiddeti daha da gözüküyor arkadaşlar. Evet, buna göre depremin zarar derecelerinin derecesinin diyor aşağıdakilerden hangisine bağlı olarak değişmesi beklenemez diyor. Şimdi biliyorsunuz deprem bir iç kuvvet. Deprem yer kabuğunda meydana gelen kırılmalar ve çökmeler sonucu oluşun, oluşan sarsıntıların titreşimler halinde çevreye yayılmasıdır. Yer kabuğundaki sıkışmalar, gerilmeler ya da eski fayların hareket etmesi sonucunda meydana gelen sarsıntıların şiddeti bazı faktörlere bağlı olarak değişir. Bu faktörler depremin zarar derecelerini belirtir diyor. Diyor ki buna göre depremin zarar derecesinde hangisine bağlı olarak değişmesi beklenemez? Dış merkeze uzaklığına, zemin yapısına, depremin süresine, depremin şiddetine, mevsim koşullarına. Arkadaşlar şu A, C, B ve D iç kuvvet, mevsim dış kuvvet. Yani iç kuvvette alakası yok arkadaşlar. Yani cevap Edirne. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Deprem dalgaları P premier enine, S secondary arkadaşlar yüzey dalgaları, L olmak üzere üç tane deprem dalgası var. Bunlardan en yıkıcı olanı yüzey dalgasıdır arkadaşlar. Tektonik depremlere neden olan faydan normal faylar var. Bakın arkadaşlar normal fay. Bu fay hattının iki yandaki blokların e, düşey yönde birbirinden uzaklaşıyor. Bak birbirinden uzaklaşıyor. Bu normal fay. Bir de ters fay var. Ters fay arkadaşlar. Bakın şu blok bunun üstüne biniyor. Faylar alçalan bloğun yükselen blok altına dalmasıyla oluşuyor. Bir de doğru arkadaşlar doğrultu atımlı faylar var. Ne yapıyor? Bunlar da bakın e, kırık boyunca tabakaların yatay yönde birbirinden uzaklaşıyor. Şöyle bakalım bu normal faya.
Faylara normal fay adı verilir.
Evet, normal fay. Bakın arkadaşlar birbirinden ayrılıyor. Ters faya bakalım.
Kırılan bloklardan bir tanesi yukarı doğru hareket eder. Böylece diğer bloğun üzerine binmiş olur.
Bakın ters olarak diğerinin üstüne biniyor.
Buna ters fay adı verilir.
Doğrultu atımlı faya bakalım.
Kırılan bloklardan herhangi biri yatay yönde hareket eder. Buna doğrultu atımlı fay adı verilir.
Evet bakın. Yan, yanal olarak birbirinden ayrılıyor. Düşey atımlı.
Fay düzleminin iki yanındaki blokların birbirine göre fay düzleminin eğimi boyunca hareketine bağlı olarak meydana gelen faylardır. Eğer fay düzlemi alçalan blok tarafına doğru ise buna düşey atılımlı fay denir.
Evet, bunlar da arkadaşlar bizim fay çeşitlerimiz. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar depremler genel olarak fay hatları ve levha sınırlarıyla paralellik gösterir. Bir yerde arkadaşlar fay hattı varsa levha hareketleri vardır. Ya da levha hareketleri varsa fay hattı vardır. Şimdi fay hattı, levha hattı, e, sıcak su, kaplıca, bunlar hep birbirleriyle bağlantılı arkadaşlar. Bunlar hep birbirleriyle bağlantılı. İşte Türkiye'de arkadaşlar Alp Himalaya deprem kuşağı içerisinde yer alıyor. Bakın dünyada en çok depremlerin olduğu yerler hep okyanus kenarlarıdır. Neden? Siyal dediğimiz yer var ya arkadaşlar. Silisyum, alüminyum okyanus kenarlarında inceydi. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım. Diyor ki epirojenez. Biliyorsunuz epirojenez kıta oluşumuydu arkadaşlar. Epirojeneze e, neyi örnek verebiliriz? Transgrasyon A. Değil mi? Transgrasyon. Bir de H. Yani regresyonu örnek verebiliriz arkadaşlar. Şimdi orojenez, oro dağ oluşumuydu. Değil mi? Dağ oluşumun üst kısmına antiklinal, aşağı, aşağı kısmına senklinal diyorduk. O zaman C orojenez olabilir. Sonra senklinal dediğimiz E olabilir. Bir de ne olabilir? Horst. Kırıklı yapı sonucunda oluşuyor da Horst ve Grabenler. Volkanizmaya bakalım. Volkanizma, kaldera, yanardağın ağız kısmına biz kaldera diyorduk B. Bir de neyi örnek verebiliriz? Krater. Yani e, hangisi oluyor? D. Deprem. Arkadaşlar depremi de biz neyi örnek verebiliriz? Episant, yani iç merkez.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bakalım, cevapları kontrol edelim bir. Evet. Oro, arkadaşlar epirojenez kıta oluşumuydu. Orojenez dağ oluşumu, volkanizma ve bir de seizma yani deprem bu şekilde oluşmuş idi. Şimdi bu dünya arkadaşlar haritasında sorular çok geliyor. Diyor ki yukarıdaki haritada gösterilen alanlardan şiddetli depremlerin görüldüğü alanlar arkadaşlar. Şiddetli depremlerin görüldüğü alanları şöyle ben işaretleyeyim. Bir numaralı yer, iki numaralı yer Şili'nin olduğu yerler. Sonra arkadaşlar bu Hindistan'ın kuzeyi sekiz numaralı yer. Sonra Japonya'nın arkadaşlar köşesi bu arkadaşlar dokuz numaralı yer. Buralarda yine şiddetli depremin olduğu yerler ve Filipinler'in olduğu yer dediğimiz on iki numaralı yer arkadaşlar. Buralar şiddetli depremlerin görüldüğü alanlar. bir, iki, sekiz, dokuz ve on iki numaralı yerler. Şimdi arkadaşlar biz genel itibarıyla iç kuvvetleri gördük. Şimdi iç kuvvetlerden arkadaşlar dedik ki toplam bizde iç kuvvetlerden orojenez yani dağ oluşumu, epirojenez yani kıta oluşumu, bir de arkadaşlar volkanizma var, deprem yani seizma var. Şimdi biz şunu unutmamamız gerekiyor. Türkiye'de arkadaşlar aktif volkan yoktur. Erciyes Dağı da bir volkanik dağdır ama sönmüş bir volkanik dağdır. Bir de arkadaşlar volkanizmanın bulunduğu yerlerde özellikle de gayzerler bulunur. Yani e, suyun yukarı fışkırmasıyla. Bunu eğer izlediyseniz e, buz devrinde sit alıp yukarı atıyordu siti. Hatırlarsanız. İşte arkadaşlar o bir gayzerdir. Türkiye'de de gayzer yoktur. Aktif volkan yoktur. Yine söylüyorum, burada bilmemiz gereken iç kuvvetlerle ilgili sadece dört tane var. Orojenez, dağ oluşumu, iki türlü de kırıklı ve kıvrımlı yapıya sahip. Epirojenez, kıta oluşumu, volkanizma var. Bir de arkadaşlar ne var? Bir de arkadaşlar seizma yani deprem var arkadaşlar. Evet. Ee, şimdi Türkiye'deki iç kuvvetlerin etkisinde kalıyoruz. Buraya kadar arkadaşlar sizlerden ricam lütfen bol bol test çözmeniz. Kafanıza takılan bir şey olursa da yine benimle irtibata geçin arkadaşlar.